Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat, ashab-ı meded ya Meşhur, Resulullah, Ebu Eyyub el-Ansari, Rijalullah, Eyvallah. Mübarek Şaban ayın birinci günü buraya nasip oldu. Allah mübarek eylesin. Recep ayını Allah'a şükür selametle geçirdik. Allah yaptığımız ibadetlerimizi makbul eylesin. Yani bu yolda sabit kadem kılsın. Sabit, sebat mühim şeydir. Her şeyde sebat eden insan kazanır. Bunu Şeyh Babamız Şeyh Nazım Hazretleri bundan işte 40 sene önce 84'te filan Şam'dan o vakit Kıbrıs'ta bir tane üniversite vardı. Şam'dan bir talebe vardı orada. Talebe fazla da ihvan çok azdı yani o zaman Kıbrıs'ta. Şeyh Baba'yla böyle konuşuyor. Şeyh Baba'ya soruyor. Bu adam şöyle zengin oldu, böyle zengin oldu. Ben ne yapayım? Fazla da okumada da başarılı değildi. Dedi kendisine, işin sırrı sebat etmektir. Nerede sebat edersen, ister dinde, din işlerinde, tarikatta, şeriatta, dünyevi işlerde sebat edince muhakkak şey yapar, başarıya ulaşır. Onun için sebat etmek büyük bir fazilettir, büyük bir yapabilene faydadır. En büyük fayda o. Yani bu duyarız gene evliyalar İmtihan olsun diye müridini dağın başında koydu. Ben geliyorum diye. Seneler geçti. Aylar, sonra sene sene, 7 sene sonra mürid dağın başında şeyhi bekliyor. Onun sebatından dolayı ona vilayet mertebesi açıldı. Yani bu meseleler tabii sebat etmek kolay değil. 100 tane insanın başına her gün fikir gelir, nasihat eden insanlar, akıl veren insanlar çok olur. Onun yani sebat etmesi zor olur. Onun için sen yolu buldun mu o yolda sebat et, yolu bırakma, sonu hayra çıkar. Bağımsız bu Allah Azze ve Celle'nin Peygamber Efendimiz'in yolu, iyi bir mürşit, iyi bir insan bulduktan sonra onun peşini bırakma. Tabi hakiki olsun. Hakiki olmayana çok iddia edenler çok, iddia edenlerin peşinden de gitme. İddia edenler ben şöyle, ben böyle, ben dedik mi, dedim mi hiç onun şeyi baştan bitmiştir. Onun için ona gitmeye gerek yok. Hakikisini ara, Allah'tan hakikisini iste, kalbine verilir. Şeyh Efendi, Şeyh Baba, Şeyh Nazım Hazretleri derdi, kalbin kime yatıyorsa oraya git. Biz kimsenin müridinde gözümüz yok. Kimsenin müridini almaya da kimseyi davet etmeyiz. Ama kalbinde varsa o başka. Şeyhler çok. Yani iyi şeyhler de var, hakiki şeyhler de var. Yani illa bir şeyhe kalbin yatmadıktan sonra senin kısmetin yazılıdır. İşte kime tabi olacaksın, kime olursan o vakit kalbin mutmain olur, ona tabi olursun.
Bu gelecek, bu ayın maşallah ayın 15'inde Berat gecesi ki onlar o senenin her şeyi yazılır, rızkı yazılır, eceli yazılır, hastalık olacaksa ne olacaksa bir senenin şeyi o gecede olur. İşte bu yani kalbine hangisi kısmetse gene o yazılmış olur o gecede. Yani o gecenin fazileti büyüktür. Kısmet neyse o olur. Orada Allah Azze ve Celle ne yazdırdıysa, yazdıysa o olur. Onun için illa bir zorla kimseyi getirmeye gerek yok. Allah kısmet ettiyse gelir. Hiç kimse mani olamaz. Hiçbir şey mani olamaz ona. Onun kısmeti ise neyse onun için. Onun için arasın insan. Mürşidini arasın, şeyhini arasın. Bu dünya onlarla güzel olur. Ahiret daha da güzel olur onlarla. Bütün dertler bertaraf olur Allah'ın izniyle. Dünya müminin cenneti değil ama tarikata şeyhe bulunan cennet gene olur ona. Mümin aslında dünya kafirin cennetidir. Ama Allah Azze ve Celle gene bize de lütfetmiş. Onu da inşallah hem dünya cennet olur hem ahiret cennet olur. Bizim çok akıllıyız diye geçinen Kıbrıslılar eskiden cennet de burada, cehennem de burada derdi. İlk daha Kıbrıs'a seneler sonra gitmiştik. Küçükken gidiyorduk da büyüdükten sonra bir gittik. Caminin karşısında ev vardı. Bir adamcağız vardı orada. Temizlik yapıyor camiye. Selam melam nasılsın falan işte şeydi. Adam hemen orada cennet de burada, cehennem de burada dedi. Orada başka bir şey yok dedi.
Sen bilirsin dedik, sen görürsün. Cennet neresi, cehennem neresi. Seneye kalmadı, adam gitti artık, orada gördü cenneti, cehennemi neresi. Onun için yani bu dünya kafirin cennetidir. Çünkü ne kadar şey olsa bile, kötü durumda olsa bile cehennemden daha iyi. Ona göre cennettir yani. Çünkü ahiret cehennemden başka şey değil kafire. Çünkü Allah Azze ve Celle'ne baş kaldıran, tanımayan, etmeyen, kabul etmeyen, peygamberlere buğz eden, sevmeyen insanlar yani kafirim diyor. Kafir her türlü zulmü yapıyor. Onun da cezası ahirette cehennemdir. Onun için dünya ona göre cennettir. Bu galiba Hazreti Abdülkadir Geylani Hazretleri galiba atla giderken bir tane karşısına gelen işte gayrimüslim birisi söylemiş, nasıl siz söylersiniz burası biraz cennet, sizin için cennet değil. Sen ata binmişsin, ben bu fakir halimden böyle sürünüp gidiyorum. Nasıl diyorsun ben? Tabii sen ahiretin cehennemine karşı burası cennettir. Sana göre cennettir. Ahirette iman etmezsen o vakit ahiret sana cehennem olduğu için dünyayı ararsın. Dünyada olup da bu fakirin en fakir hali, en kötü halini ararsın. Onun için bu kısmet neyse onun diyorduk. Bu kısmetimiz Allah'a şükür, binlerce şükretmek lazım ki bizi insanoğlu yarattı, o şerefe nail etti. Onun şerefi imanla, İslam'landır. İmanı olmayan insanın hiçbir fazileti yok, hiçbir ona hürmet etmeye bir lüzum yok.
Allah Azze ve Celle hürmet etmeyene ona hürmet etmek, ona değer vermek gereksiz bir şeydir. Vereceksen ver, şey değil ama onun bir faydası yok, lüzumu yok. Sen onun yerine Allah'a tazim et, Allah'a yönel. Allah Azze ve Celle'nin şerefi, sana verdiği şeref en büyük şereftir. Şimdi insanlar bir tane şu adam meşhurdur, şu televizyonda çıkmış, filmde çıkmış, şurada çıkmış, burada çıkmış. Adamla bir adam ya ona bir söz söylese uçar, bayılır. Halbuki hiçbir şey yok. Sana sarf ettiği iltifattı, güzel sözdü filan, onların hiçbir sana bir faydası yok. Faydası olan Allah yolunda olmaktır. Allah yolu insana lazım olan yoldur. Bu dünyada nedir lazım olan derler? Yolcu, biz yolcuyuz. Hiçbirimiz şey yapmıyor. Kadınlar arkaya geçsin. Arkaya geçsin kadınları. Yolcuyuz. Biz şeydeyiz. Buranın ahalisi değiliz. Bir gün Almanya'da namaz kılıyoruz. Seferi olarak 2 rekat kıldık. Baktık arkamızda bir oranın ahalisinden birisi, o da selam verdi 2 rekatta. Dedik ya, birileri de dedi, sen yolcu değilsin, sen buralısın, nesin böyle 2 rekat? Ben de yolcuyum dedi. Dedi, doğru. Ahiret yolcuyuz hepimiz. İşte durmadan bir gün, bir gün, bir hafta, bir ay, bir sene geçiyor. Değil mi? Şimdi bilmişiz bir alamete gidiyoruz kıyamete. Hakikaten yani bu sözler de güzel sözlerdir. Yani insanoğlu zannediyor ki durduğu yerde seneler geçiyor, kendi aynı şekilde. Abi bilmiyor ki her şey ahirete doğru ilerliyorsun. Allah selamet versin, iman selamet versin inşallah. Bu mübarek aylara hürmet etmek, onlardan istifade etmek insanın faydasınadır. Allah mübarek eylesin bu nice ay, senelere inşallah bu zulüm de biter yani. Günler geliyor geçiyor ama o da boşuna geçmiyor. Zulüm daha çok çoğalıyor. Bu zulümün çoğalması zevaline bir delalettir, işarettir. Zulüm çoğaldıkça o muhakkak zirveye gelince muhakkak eniş bir yokuşun, her yokuşun bir enişi var. O gidecek. Görüyoruz her tarafta. Yani dünyanın iyiye değil, kötüye gittiği, buna karşılık insanlar bir ümitsizliktedir. Ümitsiz olan, imansız olanlar. Ama imanlı olanlar biliyor ki bunun sonu selamettir. Bunun sonu Allah'ın izniyle bütün dünya zulümden kurtulmaktır. Dünyayı kurtarmak Mehdi Aleyhisselam'la inşallah. Tez zamanda ona da yetişiriz. Bu günlerimiz de boşa gitmiyor. Dediğimiz gibi hayat aylar yıllar geçiyor ama şeye yaklaşıyoruz. İnşallah Mehdi Aleyhisselam'a yaklaşıyoruz. Bütün dünyanın İslam olduğu günleri görürüz inşallah. Tez zamanda Allah kavuştursun. Hepimiz için Mehdi Aleyhisselam beraber olalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.